Merhabalar herkese. bir milyon dolar ödüllü Global Chess League bugün başladı. Ben de bu turnuvadan bir karşılaşmayı sizlerle paylaşmak istedim. Beyaz taşlarda Çin'in bir numarası, dünyanın sekiz numarası Wei Yi var. Siyah taşlarda ise Özbekistan'ın bir numarası, dünyanın da altı numarası olan Nodirbek Abdusattorov oynuyor. Zaman temposu yirmişer dakika. Bakalım neler yaşanmış bu oyunda. E dörtte başlıyoruz oyuna. E beş, at F üç, at C altı, fil C dört ile İtalyan açılışı gelmiş. At F altıyı tercih ediyor Nodirbek. D üç oynamış burada Wei Yi. Fil C beş gelişilince C üç, D altı, fil G beşte F altı açması alınırken siyahlar A altıyı tercih ediyor. At B D iki ile at manevrasına başlarken fil A yediye çekilmiş Nodirbek tarafından. İki tarafta kısa rokunu attıktan sonra beyazlar A dördünü sürüyor şu anda. Hem fil için A iki yuvasını açmış durumda hem de olası vezir kanadından da alanlar kazanılabilir B dört gibi bir hamleyle. At E yedi oldukça enteresan bir tercih at E yedi çünkü fil çarpı F altı, G çarpı F altı ile birlikte bu piyon yapısını kabul ediyor siyah taşlar. At G altı oynayacağım ve çok da önemli bir problemim yok diyor burada ama tabii ki buradaki piyon yapısındaki bozukluk özellikle beyazların şah kanadı hücumunu daha tehlikeli yapabilir. Ama kabul etmiş bunu Nodirbek ve şimdi fil çarpı F altı alınmamış Wei Yi tarafından. Wei Yi'nin hamlesi at H dört. Wei Yi istiyor ki fil çarpı F altı alayım. G çarpı F altı oynadığında da bu kez vezir H beş gelebileyim. Fakat fil G dört hamlesiyle birlikte bu çapraz kapanacak. Asla böyle bir şeye izin vermeyeceğim diyor Nodirbek. Vezir E bire kaçılmış. Şah sekizden sonra şah H bir ve at G sekiz karesine geri dönüyor. Oldukça enteresan bir yapı oldu tabii ki burası. Sanki e, yani E sekizdeki şah H sekize ve H sekizdeki kale de F sekize gitti. Aradaki at çıkıp geri dönmüş gibi. H üç hamlesi fili kovalayacak. Fil D yediye dönerken vezir E iki hamlesi oynanıyor. Tekrar eski bir sevda vezirin şah kanadına doğru aktarılışlarına bakılacak. F altı hamlesiyle birlikte G beşteki fil isteniyor. Fil E üçe çekildi ve gel bu filleri değişelim denince fil çarpı E üç alınıyor. Fil çarpı E üçten sonra vezir çarpı E üç almaya karar veriyor burada Wei Yi ve vezir E sekiz ile birlikte bu kez de siyah vezirin H beşe doğru baktığını, şah kanadına doğru kendisine yer bulmak istediğini görüyoruz. Wei Yi burada fil B üç oynamış. Vezir H beş ile birlikte H dörtteki at istenince de at F üç karesine çekiliyor. F beş hamlesiyle artık şah kanadında yapmak istediklerini daha fazla uygulayan siyahları görüyoruz ve F beşin ardından özellikle ya beyazların bir önlem alması lazım. Ne yapalım buraya? Ya vezir G beş oynayacağız ya da bu piyonu alacağız. Aksi takdirde şah kanadında siyahlar daha fazla alan kazanacak. E çarpı F beş, at çarpı F beş ver veziri ve vezir G beş ile gel vezirleri değişelim diyor burada Wei Yi. Vezir E sekiz karesine geri dönmüş durumda. At E dört, beyazlar iyi bir taş yerleşimi sağlamış gibi görünüyor şu anlık. At F altı ile birlikte gel bu taşları değişelim demiş burada Nodirbek Abdusattorov ve o taşları değişmek istemeyen, tabii ki şunu gösterelim hemen, at çarpı F altıdan sonra özellikle kale çarpı F altı ile o kalenin oyuna dahil oluşları veyahut G çarpı F altı ile yine G hattını yarı açık bırakıp oradan bir şeyler yapabilecek siyahlar beyazları korkutmuş olabilir. At G üçe çekiliyor. At G üç demek de F beş atıyla değişmek istiyorum demek. Fakat H altı ile öncelikle veziri kovmuş burada Nodirbek. Vezir D iki karesine dönerken at H beşe gidiyor. Ya oyun boyunca şu yaşandı aslında. Özellikle fil F altı, G F altı oynanmadıktan sonra şah kanadına kim daha fazla taşını yerleştirebilecek? Kim oradan bir hücum yapabilecek? Şu an o hücumu başlatan H beş ve F beş atlarıyla G üçe doğru saldıran Nodirbek Abdusattorov olduğunu görüyoruz. At çarpı H beş oynanırsa vezir çarpı H beş var tabii ki. Ya at çarpı H beş, vezir çarpı H beşten sonra hani G dörtte çatal atamıyoruz. Çünkü arkada H üç piyonunun boşta kaldığını görüyoruz. Bu yüzden sürekli bu e, karşılıklı inat olduğu için diyelim hiçbir zaman izin yok. Şah H iki ile birlikte G üç desteklenmiş durumda ve at F dörde gidiyor. Şimdi dikkat ederseniz siyah atlar daha iyi konum tutmuş durumda beyaz atlara e, göre ve şimdi vezir de aktarılabilir. Bu vezirse aktarılamaz bir vaziyette görünüyor. D dört hamlesi geliyor. Şimdi siyahlar bir şah kanadı hücumu yapacak ama merkezden de beyazların yarma harekatı gerçekleşirken fil C altı karesine yerleşiyor. Fil C altıdan önemli bir F üç karesi bakışı sağlamış. Hatta şöyle çaprazı çizersem önemli bakışlar sağlamış durumda diyeyim. Fil D bir hamlesine çekiliyor. Fil F üçü destekleyen bir kareye çekiliyor ve vezir G altı. Şimdi dikkat ederseniz siyahların bütün taşları sanki şah kanadı hücumu için biçilmiş kaftan gibi görünüyor. Yani G ikiye, G üçe, F üçe buralara büyük saldırılar var ve beyazların sanki buralarla alakalı bazı önlemler alması gerekiyor ama beyazlar o önlemin birkaç hamle geciktirilebileceğini düşünmüş. Wei yi burada kale A üç oynamış. Wei Yi'nin kafasındaki planlar muhtemelen hani C dört D beş sürerim, kalem de buradan burayı destekler şeklinde ama bu hamle büyük bir hata. Burada kale G bir gibi bir hamle oynamalıymış. Kale A üç oynayınca işte Nodirbek Abdusattorov F dörtteki atını feda etmeye karar veriyor. At çarpı G iki. At çarpı G iki fedası almak kolay mı? Almak kolay değil. Wei yi de almamış. Çünkü eğer şah çarpı G iki alınırsa at H dört hamlesi muazzam bir şah çekiş. Aynı zamanda da gördüğünüz gibi F üçteki taş düşmüş oluyor. Yani bu feda boşuna yapılmamış durumda. Hemen geri alınabilir bir feda. Diğer taraftan şimdi şah H bire giderse at, H, at F üç, fil F üç, fil F üç alınacak ve fil çok kuvvetli kalacak. Şah H ikiye giderse yine benzer durumlar yaşanabilir veya fil F üç alabilirim. Şimdi fil F üç aldıktan sonra ben e, yine dikkatli olmak lazım. Çünkü bu fil çok kuvvetli. Bu at da her an F üçe gelebilir. Gerçekten beyazların şah kanadında büyük problemler yaşayabileceğini görüyoruz. Fakat burada Wei yi de diyor ki yani sen bütün taşlarını güzel bir şekilde buralara baktırdın ama ben bir taşın bakışından rahatsızım. Ben D beş oynuyorum burada diyor.
Nodirbek'in hem G ikideki atı boşta hem de C altıdaki fili boşta şu anda. Yani bu bakış kesildikten sonra sanki anlamsız kaldı gibi görünse de her şey, burada Nodirbek Abdusattorov fil çarpı D beş alıyor. Diyor ki atımı alacaksın kardeşim, filimi alacaksın kardeşim. Vezir çarpı D beşte fil alınınca da at çarpı G üç hamlesi geliyor. Bir anda siyahların bütün şah kanadı dağılmış durumda diyebiliriz. Şimdi iki at da alınabilir görünüyor. Niye almıyoruz bu atları? Kale G bir oynamış burada. Wei Yi alalım. F çarpı G üç alırsak bir kere oyunu kaybediyoruz. Neden derseniz at E üç hamlesi var. Vezir kale çatalı var ve beyazların ne kadar kötü bir durumda olduğunu size bu hamle anlatacak. Çünkü bu vezir kale çatalında biz kalite vererek kurtulamıyoruz buradan. Yani vezirle bu kaleyi savunamıyoruz. Veziri kaçmam lazım. Veziri kaçabileceğim karelere baktığınız zaman gerçekten sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü mesela vezir D üçe kaçamıyorum zaten vezir baktığı için. Vezir D ikiye kaçamıyorum. Çünkü at F bir ile bu kez şah vezir çatalı yiyorum. E zaten vezir D dört kaçamıyorum. Veziri oyunla alakasız bir yere kaçabilirim. Bilgisayarda diyor ki kaleyi oyna. Vezir falan neyse bırak artık orada diyor. Böyle bir e, kötü durumu var aslında beyaz taşların. Çünkü mesela vezir tahtayla alakasız bir yere oynandığında ne olacak? At çarpı F bir hem şah çekilecek hem de gördüğünüz gibi G üçteki piyon düşecek. Orada çok kuvvetli mat hücumları beyazların aleyhine bir şekilde gerçekleşecekti. At çarpı G üçten sonra bu yüzden kale G bir oynanmış. Gerçi e, bu atı almaya çalıştım. Bir de bu atı almaya çalışalım. Bu at alındıktan sonra da at çarpı at H beş hamlesi var. At H beş şahın bir yere kaçması lazım H sütununda. Nereye kaçtığı çok da önemli değil. Çünkü bir sonraki hamle at F dört gelecek. Ver veziri. Ver buradan matı hamlesi gelecek ve inanın kale G bir iş yapmıyor. Yani karşılığında vezir dahi isteseniz yine de vezir F beş oynayabilirim. Hop buradan mat istiyorum. Yine buradan vezir istiyorum şeklinde siyahların kazanabildiği yapılar var. Kale G bir hamlesi iki atın alınamadığı bir yapıda en azından bir atı almayı garantilemiş gibi görünüyor o kale ama at F dört hamlesiyle geliyor şimdi Nodirbek. Ver diyor veziri. Vezir ne yapsın? Vezirin bazı görevleri var. O bu çaprazda kalmak istiyor belli ki ve vezir çarpı B yedi almış. Vezir çarpı B yediden sonra da hamle at F bir. At F bir hamlesinden sonra tabii ki şah çekildi ve kale çarpı F bir alınamıyor. Neden? Çünkü direkt vezir G iki ile birlikte mat var. Burada şah H bire kaçıyor. Şah H bire kaçılınca da vezir F beşe gitti. Artık amaç H üçe saldırmak. Yavaş yavaş istediklerini yapar bir duruma geldi ve şah kanadını istediği gibi dizayn etti Nodirbek Abdusattorov. Beyazlarsa açıkçası savunmaya çalışıyor ama taşlar pek de koordine olmuş değil. Burada hamle kale G dört ile geliyor. H üçü savunuyor. Aslında şunu diyebilirsiniz, yani bir sıkıntı da yok. At H ikiyi savunacak. Ben niye kale çarpı F bir almıyorum? Buradaki hamle çok klas ve güzel. Yine beyazların sıkıntılarını gösteriyor. Kale A B sekiz oynuyorum.
Kaç veziri diyorum. Şimdi bu vezirin kaçması çok kritik çünkü vezirin bu çaprazda kalması lazım. G iki karesini kontrol etmesi lazım. Neden derseniz çünkü siyahlar ne istiyor? Vezir çarpı H üç, at H ikiye döndüğünde vezir G iki mat etmek istiyorum. Ama vezir G iki mat edemiyorum çünkü at H ikiye döndüğünde vezir buraya bakıyor. Bu yüzden vezir C altı oynayacağım. Tekrar burayı kontrol edebilmem adına at buraya döndüğünde ama buna da kale B altı var. İşte şimdi A sekiz, B yedi, C altı, D beş, E dört bütün kareler bir anda beyaz vezire kapanıyor ve vezir H üç ardından da at H iki ve e, vezir G iki ile birlikte vezir başka bir yere kaçtığında mata doğru gidecek varyant burada. Beyazlar hiçbir şey yapamıyor, savunamıyor planı. Bu yüzden kale çarpı F bir değil, kale G dört oynanıyor. H üçe bakış engelleniyor. At çarpı H üç geldi. Şimdi kale istekte bir tarafta ama at H dört ile birlikte hem kale savunuldu hem de vezir isteniyor. Vezir isteğine karşılık at çarpı F iki. Siyah atlar adeta beyazın şah kanadında dans ediyorlar, hopluyorlar, zıplıyorlar. Şah kale çatalı atmış durumda. Fakat şah kaçtığında biz gidip de bu kaleyi alamayız. Çünkü bizim vezirimiz boşta. At H üç şah, şah H birden sonra da vezir F iki karesine giriyor ve at G altı ile birlikte bir anda işler değişti mi yoksa beya-, yani siyahların şah kanadında iki at bir de vezir var ama beyazlar hücuma kalktı şah kale çatalıyla. Şah H yediden sonra at F sekiz tekrar şah ve kale çarpı F sekizden sonra da vezir G iki. Oyunda bir anda terse dönmüş olabiliriz. Tahtayı saydığınız zaman kalite üstün, tabii ki piyonlar olarak e, siyahların yine avantajı var ama kalite üstün diğer taşlara bakıldığında beyazlar ve vezirleri değişebilirse o atların da oradan çıkması bazı problemler yaratabilir. Vezir E bir gidiyor burada. Tabii ki vezirler değişilmeyecek ve açarak şah tempolarını elinde tutarak bir de fili istiyor. Kale çarpı G yedi de alınsa çok önemli değil. Şah sekize kaçabiliyormuş burada siyahlar. Fil C iki ile boştaki filiyle şah çekti ve şah sekize gidince de burada ne yapsın? yirmi altı saniyesi kalan bir e, wei yi var. Çok aslında iyi bir oyuncu wei yi. Dünyanın sekiz numarası zaten, benim bir şey söylememe gerek yok ama burada vezir çarpı H üç alması onun son hamlesi oluyor tahtada. Açıkçası Nodirbek şah kanadında inanılmaz bir mücadele ortaya koydu. Beyaz taşların savunmaya nasıl yardım edemediğini bütün feda fikirlerinde adeta bize izletti ve at G üç hamlesiyle birlikte oyun sona eriyor. Çünkü yapacak daha fazla bir hamle yok beyazlar adına. Şah G iki oynanırsa vezir F ikiden mat var. Şah H iki oynanırsa da vezir H bire gidecek. Şah çekecek. Şah buraya aldığında bu kez kale F üç devreye giriyor ve şahın kaçabileceği tek yerden sonra da kale çarpı H üç ile birlikte siyahlar mat ederdi. Ben bugün bu oyunu gördüğüm anda sizlerle paylaşmak istedim. Nodirbek Abdusattorov yüzde doksan altı nokta bir doğruluk oranıyla gerçekten hani iyi bir oyun ortaya koyuyor ve hani atların manevraları, ardından fil çarpı D beş fedası falan gerçekten izlemeye, görmeye değer bir oyundu. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Umuyorum keyif aldınız. Beğen tuşuna basmayı unutmayın ve bir de yorum bırakırsanız bu videoyu daha fazla satranç severe ulaştırabiliriz. Teşekkürler. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşelim. Hoşça kalın.